O çayı. Oy bakarım.
Evet, ne gerek var?
İşte çok iyi oldu.
Anne bu ne sıcak.
Bilmiyorum. Yana yakacak biz. Şu hale bak, denize girip hemen geliyoruz yanmış ya.
Bış bugün de gittin mi?
Gittik.
Maşallah.
11'de şey diyor ki kahve içmeden
Anne sen niye sürekli Sibel Can gibi eteğini tutuyorsun?
sıcaktan şey Bülent diyor ki hadi diyor kahveye dalmadan diyor girelim diyor.
Kızım, kızım.
Doğru yapıyor.
Kızım benim, gel. Gel benim güzel kızım. Gel.
Demek seninkiler sitem etmedi.
Etme de etme de. Dün gece Mert gitti, onları bir sevdi evde.
He yavrum.
Ben yokken bir ilgilendi.
İyi.
Ondan sonra etmedi.
İyi.
Sen ne yaptın dün?
Hiç ben dün akşamüstü saat 6.30'da denize yanıyorum.
Çançana çağırdı. Çançana mı davet var diyorlar.
Çançana ya her şey işte.
Bunlar ne?
Ben şimdi giyeceğim sonra da denize gireceğim.
Ah, bikini giyeceğim.
He, giyiyorum artık bunu. Şu kadar yerim görünüyor.
Allah seni bildiği gibi.
Çok beğeniyorlar.
Neyi? Artık mayolu çekemiyoruz ya, göremeyeceğiz.
Bikinimi. Ha, istemem.
Değil mi?
İstemem. Ondan sonra dün yani hep denizdeydik.
İyi.
Şey çok güzel yapmış kız bana öyle.
Ben Ankara'ya indim bir sağanak.
Söyledi şey televizyon gösterdi.
Yağmur neyse ama 30 derece yağsa ne olur?
Sıcak tabii yaz sağanakları devam edecekti.
Ondan sonra çok şıktı hanımlar, gelenler.
Belli.
Gittiğimiz şey dur neydi? Dur söyleyeyim.